Minişler kampta. Ay merhaba müdür bey. Bugün kampta biz gideceğiz herhalde. O yüzden yemek doldurmamız lazım şu poşetlere.
O zaman buyurun size.
Öbürünü de getirebilir misiniz? Teşekkür ederim. Hadi şimdi ne alsak?
Şey diyeyim.
Şöyle alalım işte bir şeyler.
Bir tane zeytin alalım.
Evet topladık. Hadi gidelim. Arkadaşlar bugün kamp var. Evet şey söyledi. Okul müdürü söyledi.
O zaman hemen gideriz.
Evet hadi gidelim.
Gel.
Kampa geldikten sonra.
Ben sonra
Hadi gelin çocuklar, hadi gelin. Eşyalarımızı yerleştireceğiz.
geliyoruz. Geliyoruz öğretmenim.
Oley. Şunları bir kenara çekelim. Ay geldik geldik. Evet çocuklar. Kampın önemini anlatmıştım ve kampta neler yapılacağını anlatmıştım. O yüzden bugün de kampa gelmeyi planladık. Evet çocuklar. Bugün müdürümüzün ayarladığı burası yani. Burada şey yapacağız. Çadırlarımızı alıp geliyorum. Tamam öğretmenim. Evet çocuklar. İki kişi iki kişi uyuyacaksınız bir çadırda. Herkes belirlesin çadırlarını. Arkadaşlar birinci kalbimizi ben koydum. Kampımız işte. Çadırımızı. İkinci çadırımızı da kuralım. Evet çocuklar gelebilirsiniz şimdi buralara tek tek. Ay düştüm ben de, kurbağayım, zıp zıplıyorum. Geliyoruz öğretmenim. Evet çocuklar. Şimdi her şeyinizi kurduğumuza göre. Şimdi herkes yerleşsin. Oley tamam yerleşiriz. Oley oley. Herkes kimle yatacağını belirledi mi? Ben abimle yatacağım.
Ben de.
Tamam. Hadi o zaman eşyalarımızı getirelim.
Ben kardeşimle.
Yemeklerimizi falan getirelim. Ama abicim yemek zamanında giyeceğiz ya. He tamam o zaman çadırlarımıza girelim. Evet çadırlarımıza girelim. Biz de girelim.
Biz de gidelim.
Biz girdik. Girer girmez yatacağız. Çünkü çok uykumuz geldi.
Evet bizim de.
Yemek yeme vakti gelince. Çocuklar çocuklar. Öğretmenim bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Öğretmenim bir şey mi oldu?
Bir şey mi oldu öğretmenim?
Yok çocuklar yemek vakti geldi. Sıraya girin şurada.
Oley. Ben
Evet çocuklar şimdi gelin bakalım. Hadi gidelim.
Uhu.
Biz de gidelim abi gel. Ay düştüm ya.
Hadi sıraya bozuyorsunuz.
Ya gel bozmuyoruz. Evet çocuklar hadi gelin hadi.
Geldik öğretmenim. Evet öğretmenim. Evet çocuklar. Evet. Şimdi yemek saatimiz geldiği için yemek yiyeceğiz. Ay çok güzelmiş yemek yiyeceğiz. Öğretmenim şu havuçlu turta çok güzelmiş. Kızlar biz yapmadık. Aşçımız yaptı. Bu aşçının eline sağlık. Şu pasta da çok güzel.
Evet evet.
Arkadaşım ne gülüyorsun ya? Allah Allah.
Yemekten.
15 dakika sonra. Oy karnım çok acıkmış. Her şeyi silip süpürdük la.
Ay bayılacağım ya.
Çocuklar sıra olun. Evet gelin çocuklar. Uy.
Uy.
<laughs> Ay hadi gitsene arkadaşım. Ay. Evet çocuklar saat 9 oldu. Çocuklar saat 9 oldu ve sizin yatma saatiniz geldi. Şimdi herkes çadırlarına girsin.
Hadi. Oy gideyim en iyisi. Oy.
Evet çocuklar, herkese iyi uykular. Sabah saat 8'de kahvaltıya beklerim. Tamam öğretmenim.
Yetmeni.
Saat 8 olunca sabah. Çocuklar hala uyuyor musunuz? Şşt, şşt. Ay öğretmenim uyandık uyandık.
Uyandık öğretmenim.
Tamam o zaman çocuklar. Çabuk sofraya ve ellerinizi yüzünüzü yıkayın çabuk sofraya. Ay ilk önce sıra olun. Hadi.
Ha.
Evet çocuklar takip edin beni. Tamam öğretmenim. Tamam. Evet çocuklar yemeğimize başlayabiliriz. Tamam öğretmenim. Yine aynı.